Hayat kurtaran, sınavda +1 net yapmanızı sağlatacak olan hap bilgilerdi bugün. Özel adın yanında il, ilçe, kasaba, köy ismi varsa küçük harfle başlar. Özel adın yanındaki mahalle, sokak, cadde, bulvar büyük harfle başlar. Hadi gelin nasıl kodlayacağımızı ve nasıl yapacağımızı da kağıt üzerinde görelim.
Özel adın yanındaki il, ilçe, semt gibi kelimeler küçük yazılır dedik. Hemen bakalım. Adana ili dediğimiz zaman Adana deyince Adana'nın il olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Adana deyince aklımıza elma, armut mu geliyor? Gelmiyor. O yüzden de i küçük. Keçiören deyince yine aynı şekilde ilçe olduğunu biliyoruz. O yüzden i küçük. Beyoğlu dediğimiz zaman aklımıza başka bir şey gelmiyor. Semt olduğunu biliyoruz. O yüzden semtin S'si küçük. Özel adın yanındaki mahalle, bulvar, sokak, cadde isimleri de büyük harfle yazılır dedik. Hemen buna da göz atıyoruz. Atatürk Caddesi dediğimizde Atatürk deyince aklımıza cadde mi geliyor? Hayır tabii ki. Dolayısıyla burada caddenin C'si büyük olacak. Çünkü tamamı özel isim grubuna geçmiş oluyor. Ziya Gökalp Mahallesi dediğimizde Ziya Gökalp deyince aklımıza mahalle gelmediği için mahallenin M'si büyük olacak.